Ekim ayı Meme Kanseri Farkındalık Ayı olarak toplum sağlığı açısından özel bir öneme sahip. Bu bağlamda 2019 yılından itibaren bu yana sürdürdüğümüz Pembe Faturalar projesiyle meme kanserinin ciddiyetine dikkat çekiyoruz. Projemizin amacı her bireyin evine ulaşan elektrik faturalarını toplum yararına hizmet eden bir iletişim aracına dönüştürmek. Özellikle Dünya Sağlık Örgütü'nün raporlarına göre meme kanserinin dünyada kadınlar arasında en sık görülen kanser türü olduğunu ve kadınların hayatında büyük bir risk teşkil ettiğini biliyoruz. Ayrıca şirketimizde kadın çalışan oranının %50'den fazla olması bizlere şirket olarak kadınların sağlıklı bir geleceğe sahip olması için daha büyük bir sorumluluk yüklüyor. Kadınlarımızın meme kanseri hakkında bilinçlenmesini sağlamak, onlara umut ışığı olmayı vizyon edindik. Bu yüzden Uludağ Elektrik olarak toplumsal bilinçlendirme çalışmalarında önemli bir rol üstleniyoruz. Her yıl Ekim ayı boyunca gerçekleştirdiğimiz bu etkinlikte meme kanseri konusunda farkındalık yaratmayı ve toplumu bilinçlendirmeyi amaçlıyoruz. Hem kadınların hem de erkeklerin bu hastalık hakkında daha fazla bilgi sahibi olması ve erken teşhisin önemini kavraması kritik bir öneme sahip. Bu nedenle faturalarımızda yer verdiğimiz düzenli meme muayenesi ve mamografi ile meme kanserinin erken tanısı mümkündür mesajlarıyla erken teşhisin önemine vurgu yapıyoruz. Ayrıca farkındalık